Şimdi bugün Gazze'de, Refah'ta bunu çok daha açık bir şekilde görüyoruz. Yıllarca Erbakan hocamız İslam birliği dedi, İslam dinarı dedi, Yeniden Büyük Türkiye dedi ve şimdi neden böyle çırpındığını bu manzarayı gördüğümüz zaman çok daha iyi anlıyoruz. Çünkü o hedeflere ulaşamadığımız için bugün iki milyar Müslüman bu vahşeti maalesef sadece film izler gibi televizyonlardan izliyor. Ne kadar büyük bir acı ve ne kadar büyük bir zillet. Kendi çocuklarımızın başını okşarken utanan, Ramazan'da iftar yaparken lokmalar boğazına düğümlenen bir ümmet haline geldi. Çünkü televizyonda Gazze'yi seyrederken iftar yapamıyorsunuz. Orada insanlar aç. Oradaki çocukların paramparça bedenlerini gördüğünüzde kendi çocuğunuzu okşayamıyorsunuz, sevemiyorsunuz. Oradaki insanların halini görünce gece yastığa başınızı koyamıyorsunuz, uyku uyuyamıyorsunuz. Korkunç bir vahşet, korkunç bir katliam. Tabii diğer önemli bir konu gündemde sokak hayvanlarıyla ilgili konudur. Burada bizim yaklaşımımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi var. Merhamet etmeyene merhamet edilmez buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Evet, sokaklarda bir tane başıboş köpek kalmasın. Bunu zaten biz bir proje olarak söyledik. Bunların hepsini toplayalım. Ama bunları en gelişmiş, en modern alanlarda Yozgat Belediye'miz şu anda bir tanesini kurmaya başladı. Evcil Kent adı altında. Buralarda en güzel şartlarda yaşatalım, kısırlaştıralım ve yaşatalım. Onların hayatına son vermeyelim. Çünkü bizim inancımızın temeli bütün mahlukata şefkattir. İnsanlara, Müslüman olsun veya olmasın, bütün insanlara şefkat ve aynı zamanda bütün nebatata, bütün hayvanata, bütün mahlukata şefkat ve merhamettir. Böyle merhametsiz bir yaklaşımı yeniden Refah Partisi olarak kabul etmiyoruz. Bu hayvanların elbette ki toplanması lazım, insanların yaşam alanlarından uzaklaştırılması lazım. Ama orada veterinerler gözetiminde, uzmanlar gözetiminde en iyi şartlarda yaşamaya devam etmesi lazım. E biz şimdi bu canlara kıyamayız ve bunları öldüremeyiz. Bunların yaşatılması. Efendim çok büyük maliyet oluyor. E, kamuda bir ayda bir milyon dört yüz bin lira maaş alan bir müdürümüz bir milyon maaş alıversin. sekiz yüz bin lira maaş alan bürokratımız üç yüz bin lira maaş alıversin de bu hayvanlara bir kaynak bulalım. İmtiyazlı holdinglere yüz yirmi sekiz kez vergi muafiyeti çıkaracağımıza yirmi sekiz kez çıkartalım da buradan bu hayvanlara bir kaynak bulalım.
Faize vereceğimiz paraları kurtaralım. Trilyonları faize veriyoruz. Bu hayvanlara bir kaynak bulalım. Bu kadar israfa, bu kadar faize, bu kadar imtiyazlı holdinglere trilyonlar aktarırken bu hayvanları yaşatacak kadar paramız yok mu? Bakın bugün Türkiye'de halkın yüzde seksen beşi yoksul, yüzde kırk beşi aç. Nereden çıkartıyoruz bunu? Açlık sınırı ve yoksulluk sınırından çıkartıyoruz. on yedi bin lira asgari ücret, açlık sınırı bugün yirmi bin liradır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağrısına uyup üç çocuk sahibi olan bir aile, bir aile için açlık sınırı yirmi beş bin liradır. on yedi bin lira maaş alan milyonlarca asgari ücretli bugün matematik olarak açtır. Sosyal yardımla, sadakayla, zekatla, eşin, dostun, akrabanın desteğiyle aç kalmıyor ama aslında kendi geliri matematiksel olarak açlık sınırının altında. Yoksulluk sınırı elli sekiz bin lira olmuş dört kişilik aile için. Yine üç çocuk sahibi olursa, devlet büyüklerimizin tavsiyesine uyup beş çocuk, beş kişilik bir aile olursa yetmiş bin lira ayda evine gelir girmesi lazım ki temel ihtiyaçlarını kimseye muhtaç olmadan karşılayabilsin. Bugün Türkiye'de kaç haneye ayda yetmiş bin lira gelir giriyor? Emekli maaşı on bin lira. on bin liralık emekli maaşı açlık sınırının yarısı. on beş sene önce emekli maaşıyla on bir buçuk gram altın alınıyordu. Bugün bu on bin liralık emekli maaşıyla dört buçuk gram altın alınıyor. Türkiye'nin şu anda öncelikli meselesi anayasa değişikliği değildir. Çünkü biraz evvel anlattığım sorunların çözülmesine ilişkin anayasa bizim elimizi kolumuzu bağlamıyor. Bu adımlar mevcut anayasayla da atılabilir. Ve yine söylediğimiz bir şey, sistemler sonuçta bir araçtır. Bu aracı kim, nasıl, hangi maksatla, hangi hedef doğrultusunda kullanacak, asıl sorun burada çıkıyor. Ama tabii ki ille de bir değişiklik, bir düzenleme yapılacaksa da o zaman iyileştirilmiş başkanlık sistemi diye bizim söylediğimiz veya demokratikleştirilmiş başkanlık sistemi olarak da adlandırılabilecek bir düzenleme yapılabilir demiştik. Burada da tabii partili cumhurbaşkanı olmaması tartışmaya açılabilir. Bununla beraber meclise güven oyu hakkının verilmesi söz konusu olabilir. Bakanların milletvekillerinden, yani milletin oyuyla seçilmiş kimselerden olması konusu gündeme gelebilir. Cumhurbaşkanı yardımcısının da milletin oyuyla seçilmesi konusu gündeme taşınabilir. Yani halk iradesinin, millet iradesinin ve bunun tecellisi olan meclisin güçlendirilmesi.
Ve yine bütçenin meclisin onayına tam manasıyla sunulması, şu andaki sistemde meclis onaylamasa bile yine Cumhurbaşkanı kendi belirlediği bütçeyi uygulama imkanı var. Ve yine bunlarla beraber de kuvvetler ayrılığı noktasında işte H S K'da, Anayasa Mahkemesi'nde, Yargıtay'da, bu gibi yerlerde bugünkü sistemde doğrudan veya dolaylı olarak tek bir kişi, Sayın Cumhurbaşkanı, üye sayısının salt çoğunluğunu belirleyebiliyor. Dolayısıyla buraları tek bir kişinin iradesiyle kontrol altına alınması söz konusu. Bunun da düzenlenmesi ve bu etkinin tek bir kişinin tahakkümünde olmasının iyileştirilmesi, ortadan kaldırılması söz konusu olabilir. Yani böyle bir noktada bizim desteğimiz olur. Ee, ama dediğim gibi bütün bunların yanında şu anda asıl meselemiz ekonomidir. Vatandaşın geçim derdidir, enflasyondur. Bunların çözülmesi için de şu anda bir anayasa değişikliğine aslında ihtiyaç yoktur.